Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, 41'i kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olurdu. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
Evet, şimşek hazır.
I'm American made, Bud Light Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that dream somewhere behind. Slow down, we're gonna crash. Radio is screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone. There's a new cat in town. He's got high-paid friends. Thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but it's just perpetuating prophecy. Come on now. Slow down, you're gonna crash. Radio is screaming, it's a blast.
Antenci geldi, antenci.
Look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way.
Yürü be!
Get real gone.
Kim tutar seni?
Real gone. Real gone. Real gone.
Dinoco 400'e hoş geldiniz. Ben Bob Cutlass ve yanımda yakın arkadaşım Daryl Cartrip'le yarışçılık tarihinin en önemli günlerinden birinde yarışın tam ortasındayız.
Yağ basıncım resmen tepeye vurdu. Biraz daha heyecan verici bir hal alırsa beni buradan çekici yardımıyla çıkarırlar.
Çok haklısın Daryl.
Bu sezonun birinciliği için puanları eşit 3 ekip yarışacak. Bu yarışın galibi sezon şampiyonu ilan edilecek ve piston kupasını alacak. Kral Strip Weathers emekliliğinden önce bir zafer daha kazanabilecek mi?
Yıllardır Dynacon'un en başarılı ismi. Bakalım ekibine son bir piston kupası kazandırabilecek mi?
Her zamanki gibi ikinci sırada Chick Hicks var. Tüm kariyeri boyunca o arka tamponların gerisinde kaldı.
Chick bu yıl şampiyon olacağını düşünüyordu. Nihayet kralın gölgesinden sıyrılma şansını buldu. En son beklediği şey ise Şimşek McQueen'di.
Bunu hiç kimse beklemiyordu ki. Çaylak yarışçıyı sezon başında kimse tanımıyordu. Ama şimdi onu tanımayan yok.
Piston kupasını ve Dinoco sponsorluğunu alan ilk çaylak olabilecek mi?
Efsane, takipçisi Çaylak. 3 araba, bir şampiyon.
Here I come and I'm so not scared. Got my pedal to the metal, got my hands in the air. Look out, you take your blinders off. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone. Real gone.